Evet, e, bugün Akçakoca'nın saygın ve köklü kuruluşlarından bir tanesi olan Yücelen İnşaat firmasını ziyaret ediyoruz. Firma sahibi Hüccet Yücel Polat Bey ile e, firmanın dünü, bugünü, yarına ilişkin kısa bir görüşme yapacağız. Yücelen İnşaat hepimizin, hepinizin bildiği bir marka, güvenilir bir marka, kurumsal bir marka. Dilerseniz Yücelen İnşaat'ı bir kez de Yücel Bey'in gözünden dinleyelim. Yücel Bey, iyi günler diliyorum.
Hoş geldiniz.
Ee, Yücelen İnşaat e, bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana ticari faaliyetlerini yürüten, iki bin on üçten sonra bildiğimiz kadarıyla sektörde ismini altın harflerle yazdıran e, ve tüm yaptığı işlerde kaliteye, güvene, e, koşulsuz müşteri memnuniyetine önem veren bir firma olarak biliniyor.
Evet.
Biz bundan önce kısaca Hüccet Yücel Polat Bey'i bir tanıyabilir miyiz? Hüccet Yücel Polat Bey kimdir?
Şimdi Hüccet Yücel Polat e, bin dokuz yüz seksen dört doğumlu, e, Kars Arpaçay doğumlu aslında ama Akçakoca'da doğma büyümeli.
Hı hı.
E, bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren inşaat sektörünün çıraklığından gelen bir firmayız biz. E, iki bin on üç yılından itibaren de konut sektörüne atıldık. Konut sektöründe kaliteli inşaatlar öncelikli hedeflerimizin arasında olduğu için, e, mimari projesi olsun, e, daha farklı, e, konseptlerle ilgili olsun, bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir, dubleks daireler ve bundan sonraki projelerimizde inşallah villa projelerimiz, müstakil evler olacak. E, bu şekilde, e, devam ediyoruz yolumuza.
Ee, Yücel Bey, biraz önce villa projelerimizde dediniz.
Evet.
Ee, nerede olacak projeler? Akçakoca ile sınırlı mı yoksa?
Yani Akçakoca'da, Düzce'de, e, şu anda evet bağlantı yaptığımız, e, birkaç bölge var.
Düzce'de dahil olmak üzere.
Onlara ilgileniyoruz. İnşallah olumlu sonuç, e, sonuçlanırsa, e, biz iyi villa projemiz var inşallah.
İnşallah. Peki Yücel Bey, Yücelen İnşaat biraz önce de ifade ettiğim üzere kamuoyunda e, kalitenin, güvenin, farklılığın, farkındalığın adresi olarak biliniyor. E, bu güveni sağlamak kolay olmamıştır. E, siz de kamuoyunda sevilen bir isim olarak tanınıyorsunuz. Yücelen İnşaat'ı biraz bize anlatır mısınız? Yücelen İnşaat e, bugüne kadar bildiğimiz kadar yüzlerce daire yaptı.
Evet.
Yapmaya devam ediyor. Yücelen İnşaat'ın politikası nedir? Çalışma politikası nedir?
Yani çalışma politikası, e, şöyle diyelim, kesinlikle, e, kaliteden ödün vermeden, e, olmazsa olmazımız kesinlikle kalite.
Kalite bizim olmazsa olmaz, evet.
Evet, e, kesinlikle öyle. Bugüne kadar yapmış olduğumuz projelerde de müşterilerimizden, müşterilerimizden aldığımız, e, memnuniyetten dolayı da çok mutluyuz o anlamda. E, gerçekten olumlu, e, sonuçlar geliyor, olumlu, e, görüşler geliyor. Bu anlamda, e, bütün müşterilerimize, bize tercih eden bütün müşterilerimize teşekkür ediyoruz. Tabii ki bu, e, ekip arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Hepsi canı gönülden çalışıp işlerini, e, aksatmadan, e, müşterilerimizin memnuniyetini ön plana tutarak, e, çalışmalarına devam ediyorlar ve bu da bizi, e, mutlu ediyor. Akçakoca'da, e, ciddi manada Akçakoca ilçemiz de çok güzel bir yer olduğu için, E, gerçekten e, mükemmel bir e, ilçe ve mükemmel ilçeye göre yani e, marka ilçeye marka projeler diyelim biz buna.
Evet.
Marka projeler üretmeye devam edeceğiz. Bugüne kadar yapmış olduğumuz projelerde e, aynı şekilde kesinlikle işin içerisinden, temelinden geldiğimiz için daha da e, önemseyerek bu işi yürütüyoruz. Çünkü e, işin tamamen A'dan Z'ye her kalemiyle biz kendimiz ilgi, birebir ilgilenebiliyoruz ve takibini yapabiliyoruz. Bu, bu da bizim için Akçakoca'da en büyük avantajımız.
Ee, Yücel Bey, e, bildiğimiz kadarıyla daire sattıktan sonra üç sene sonra, dört sene sonra bile servis veriyorsunuz.
Kesinlikle öyle, evet.
Bu çok önemli bir detay. Yani biz vata bizi tercih eden, YÜCELEN İnşaat firmasını tercih eden kişiye daire sattıktan sonra işimiz bitiyor değil. Daire sattıktan üç sene sonra, dört sene sonra da en ufak bir sorununda servis vermeye ve eksikliğini gidermeye devam ediyoruz. Doğru mudur?
Kes, kesinlikle öyle.
Evet.
Yani e, o anlamda bizim bütün müşterilerimiz bizden gerçekten çok memnunlar.
Evet.
E, biz bu işin dediğim gibi içerisinden temelinden geldiğimiz için bu insanların ne gibi sıkıntılar yaşayabileceğini öngördüğümüz için kesinlikle kendi bünyemizdeki elemanlarla anında müdahale etmeye çalışıyoruz. Yani çok e, o anlamda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. İnşallah bundan sonraki süreçlerde daha farklı projelerle, daha iyi hizmetlerle e, müşterilerimizin karşısına çıkmayı düşünüyoruz.
Ee, peki Yücel Bey, bir şey daha söyleyeceğim size. Ee, biliyorsunuz e, son bir iki aydır Türkiye'de e, konut kredisi faizde inanılmaz bir rakam çıktı ortaya.
Evet.
E, bu görülmemiş bir faiz indirimi. Siz bunu müşteriler açısından nasıl değerlendiriyorsunuz? YÜCELEN İnşaat'tan ya da diğer firmadan daire almak isteyenlere bir tavsiyeniz olacak mı? Çünkü bildiğimiz kadarıyla konut kredisi oranları son yılların en düşük seviyesinde.
Evet.
Ee, bunun müşterilere, e, daire alacak kişilere karşı ne gibi bir avantajı var?
Yani tabii sıfır altmış dört faiz oranı sıfır konutlarda özellikle yani birebir müteahhitlerde alınan dairelerde sıfır altmış dört faiz oranı ciddi manada çok iyi bir oran. Bugüne kadar belki dediğiniz gibi günümüzde en düşük oranla ilgili, e, çalışma oldu. Gerçekten bu anlamda da devletimize, e, çok teşekkür ediyoruz. Yani özellikle ülkemizi bu sektörde özellikle inşaat sektörü olsun, farklı bütün sektörler inşaat sektörüne bağlıdır. Yani, e, inşaat sektöründe en az iki yüz üç yüz kalem işçilik vardır. Bunların hepsinde e, insanlar kendi evlerine ekmek, aş, iş götürüyor. Bu anlamda ciddi manada devletin iyi bir desteği oldu. Tabii bizden daire almak isteyen olsun, sıfır daire, konut daire almak isteyenler olsun. Hepsine tavsiyemiz bu dönemi kesinlikle değerlendirsinler. bir artı bir, iki artı bir, üç artı bir yatırım amaçlı, kendisi veya kullanım amaçlı nasıl düşünürlerse tam zamanı diyoruz.
Yani diyoruz ki bu sıfır altmış dört o dönem, e, bu sıfır altmış dört oranları e, inşaat sektöründe o dönem bu dönem diyoruz yani.
Evet, o dönem bu dönem.
Kaçınılmaması gereken bir dönem diyorsunuz.
Kesinlikle öyle, aynen öyle.
Hem e, inşaat firmaları için can suyu oldu, hem ev almak isteyen vatandaşlar için can suyu oldu.
Cansu oldu. Evet, evet, kesinlikle.
Yücel Bey, çok teşekkür ediyorum. Son olarak e, Söylemek istedikleriniz olacak mı?
Ben teşekkür ediyorum.
E, kamuoyuna karşı, e, vatandaşlarımıza karşı, daire almak isteyenlere karşı, yatırım yapmak isteyenlere karşı.
Evet, yani e, fırsattan istifade dediğiniz gibi e, bu oranları, bu faiz oranları kaçırmamak gerekiyor.
Fırsattan istifade.
E, göz, özellikle zaten bu dönemde e, müşterilerin çok böyle istekli olduğunu görüyoruz ve bunların taleplerine biliyorsunuz iki bin on dokuz yılında biz inşaat sektöründe Akçakoca'da inşaatlarımızı durdurmadık. E, devam etmeye, devam etmeye çalıştık ve devam ettik. İnşaatlarımızı iki bin on dokuz yılı içerisinde bitirdiğimiz inşaatlarımız oldu. Bunların tamamı işte bu döneme denk geldiği için satıldı. Satmaya devam ediyoruz. İnşallah yeni projelerimiz var. Bu anlamda e, bütün herkese şöyle sesleniyorum. Akçakoca gerçekten mükemmel yatırım amaçlı düşünen herkes veya oturmak buraya tamamen yerleşmek isteyen, biliyorsunuz memurlar gelip buraya Akçakoca'da durdu, görev yaptıktan sonra buraya yerleşiyorlar.
Evet. Evet.
Yerleşmeyi düşünüyorlar. Ve bundan dolayı vazgeçilmez bir kent oluyor, ilçe oluyor.
Vazgeçilmez bir kent oldu.
Gerçekten şirin bir ilçemiz var. Herkesi Akçakoca'ya davet ediyorum. Yatırım yapmaya davet ediyorum. Gerçekten konut sektöründe kaçırılmaz bir fırsat var. Bunu herkesin değerlendirmesini istiyorum.
Çok teşekkür ederiz Yücel Bey. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, e, Yücelen İnşaat'tayız. Bir ev alırken neye dikkat ediyorsunuz? Deniz, doğa, e, yeşillik, kalite, güven. Bunların hepsi Yücelen İnşaat'ta var. Yetmedi. Ardınızda ne bir derya bir deniz, yeşillik, huzur, kalite ve istikrar. Yücel Bey, biraz da sizden dinleyelim. Enfes bir manzaranın eşliğinde Yücelen İnşaat'ı bir kez daha anlatıyoruz. Biz bakmaya doyamadık, siz anlatmaya doyamadınız. Bir kısa daha özetleyelim. Bu güzelliği neye bağlıyoruz?
Yani tabii ki dediğim gibi biz e, inşaat sektöründe konutlarımıza kar, yapımına karar verdiğimiz dönemlerde özellikle arazinin ciddi manada deniz manzaralı olması, işte havalar olması, güzel konumlarda, güzel yerlerde olması özen gösteriyoruz. E, bu da bir proje, diğer projelerimiz de aynı şekilde. Manzarası aynı bu şekilde. E, bütün projelerimiz genelde bu şekildedir. Biz çok hani yukarılarda daha e, e, proje yapmayı tercih etmiyoruz. Şehire yakın, deniz manzaralı, merkeze yakın yerlerde, böyle havadar yerlerde tercih ediyoruz. Yaptığımız konutların birçoğu böyledir. E, gezeceğiz inşallah, göreceğiz. E, bütün müşterilerimizi bekleriz.
Yani siz sadece dört duvar arası bir beton satmıyorsunuz.
Kesinlikle öyle.
Görüyorsunuz işte. Yücelen İnşaat sevgi satıyor, tutku satıyor, yeşil satıyor, manzara satıyor, istikrar satıyor, güven satıyor.
Manzara.
Biz aşık olduk.
Evet.
Sizleri de aşık olmaya bekliyoruz.